Hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PK XD'de oynuyoruz ve arkadaşlar bugün PK XD'de LOL Surprise bebekleri yani paketleri falan gelmiş arkadaşlar. Bunu inceleyeceğiz. Aa, bir tane açıldı bile. Moda takipçisi. LOL Surprise topu sürümünde şipşak makyaj spreyi kullan. Ben hiç kullanmadım ki. Evet, şimdi ana bölümümüze gelelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel. Bu arada LOL Surprise'ları hiç sevmem. Bakın şurada. Ay. Selamlar, bunu görüyor musun? LOL Surprise topları ses getirerek PK XD'ye geldi. Modaya ayak uydur. Yeni görünümlere ve özel eşyalar evini şık bir hale getir. LOL Surprise buraları okumayayım. <laughs> Şaşırtıcı bir deney yaşa. Bakın bunları da yapınca bize yine bir şey veriyormuş. Bir tane şey. Şimdi arkadaşlar durun şöyle bir tane bunu alacağım. Böyle gireceğiz. <laughs> Oh wow. Şöyle hiçbir değişiklik yok arkadaşlar. Şuraya geçelim. Burada kesinlikle bir güncelleme. Aa, bakın birini yaptık. Tamam, o zaman şimdi buraya oturacağız. Yok, olmadı. Yanlış yaptık. Tamam, o zaman bir tanesini kullanacağız bence. Şöyle. Yoksa saçımızı mı boyayacağız? Saçımızı. Aa, boşuna gitti. Aa, şipşak makyaj spreyi. Bu da hem de su geçirmez. Hangisini alalım? Bunu alalım. 2500 altınımız. Aa, çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Ben bunu alacağım. Şunu da deneyeceğim. Bakalım bu nasıl? Bu böyle daha partici gibi. Çok, ama çok güzel. İkisi de 3 liraya LOL Surprise topu gelmiş. Bunu alabilirim. Ama bakar mısınız, çok gerçekçi yapmış. 19 lira. Zırh bu arkadaşlar <laughs> galiba. Yani alabilir miyim bilmiyorum. 10, pardon 19 lira. Admin kıyafetiyle aynı parayı satıyorlar. <laughs> Ben admin zırhını da o kadar almıştım eskiden. 19 lira, 20 liraya. Kahraman kıyafeti arkada kahramanları. Durun bir arkadaşlar, şurada yazıyordu. Bir de yeni kıyafetler.
Neymiş? Saçımızı boyatmak. Ben boyadım. Sonra oraya oturmak. He, bizi olmayan şeyi yapmışız arkadaşlar galiba. Buraya oturalım bir de. Olmadın. Ben hiçbir şey anlayamadım. Tamam ama neyse oraya <laughs> ben bulurum. Şimdi yeni kıyafetlere bakalım. Bu yüz falan gidecek arkadaşlar ama evet gitti. Şimdi ya nasıl gelmemiş? Kıyafet gelmediyse aa kaldı. Çok iyi. Böyle bir güncelleme gelmiş oraya da. Saça bakacağım. Ya neden yok? Olması lazım. Ya nasıl bir şunu. Üzüldüm. Neden yok yani? Neden harbi yok? Bir de şu 3 lira dediğim, evet 3 liraymış. Baksanıza şu an. Zırh mı bu? Zırhlara olması lazım. Evet, bir tane zırh olarak geçiyor. Ama kıyafeti de çok güzel. He. Ama yüzünü veriyor mu? Yüzünü vermiyor. Çünkü galiba şey var. Şu 19 lira birazcık pahalı. Hatta pahalı. Pahalı basbaya. Zaten oyunu zengin yaptık bizi. Yani oyuna para yatırarak. Neyse. Bakar mısınız şuradaki LOL Surprise'lara? Oradan da muhtemelen şu kıyafetler çıkıyor arkadaşlar. Bilmiyorum. Şimdi birinci sürpriz kutuya da alalım. Kutuyu da yani. Hangisini kullanalım? Şunu kullansak uçabilir miyiz? Utandım da şimdi. Ya utandım derken şey. Neyse. Şimdi şöyle şu zırhımızı alalım. Minnacık 300 altın verdi. Galiba çok görünüyor diye. Evet. Neyse. Bakar mısınız? LOL Surprise. İngilizce yapınca şeyi LOL yazılabiliyor ama burada yazılabiliyormuş. LOL LOL LOL. Bakın şuradakini de göster. Hala soru işareti varmış ya. Gelmemiş. Aa, burada da bir tane LOL Surprise şeyi gelmiş. Bakacağım bu kaç altına satılıyor. He, yine 3 liraya. Özel öğeler burada, kıyafetler diyor. Bunlar kıyafet olmuş durumda. Heh, bakın arkadaşlar dediğim gibi kıyafet veriyor.
6 tanesi 11 lira. Oh my god. İlk aşama öğlere. Bakın, ay şunlar çok tatlı. Ben hangisi daha güzel şunlar? İkisi de çok güzel, tatlı duruyor. Ama şunun saçı daha güzel şu. Bunun saçını daha çok beğendim. Bununkini beğenmiyorum. Ama kıyafetleri çok güzel harbi. Yani bu biraz daha şey, genç modası böyle. Bakın yara bandı var. Bu böyle tatlı kız. Daha çocuk gibi. Bakar mısınız şunun gözlerine? İkinci aşama, bu da ilk aşama. Keşke yani böyle bir güzel masa satsalar bile alabilirdim de. Neyse. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, videomuzu like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.